Değerli Damak Tadı izleyicilerimiz, Ramazan'ın başladığı bu ilk günlerde sofralarımızda tatlının yeri bambaşkadır. İşte biz de sizler için Hacı Hasanoğulları'nın fabrikasına, üretimine girdik. Gönül rahatlığıyla tatlılarımızı yiyebilmek için bakalım bu üretim süreci nasıl gelişiyor. Üretim Müdürü Gül Hanım'la birlikteyiz. Gül Hanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üretimimiz tam Ramazan ayının içerisine denk geldiği için gerçekten yoğun e, bir e, temponun içerisindeyiz. E, Ramazan'a nasıl bir hazırlık yaptınız derseniz e, I S O HACCP belgelerimizi alacağımız için hem Ramazan'ın bir ay öncesinden bu hazırlıklarımıza başladık hem de eğitimlerimizi ve bilgilendirme işlemlerimizi gerçekleştirdik. Üretimde çalışan arkadaşlarımıza, satıştaki sahadaki arkadaşlarımıza bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Gül Hanım beni de giydirdiniz girerken herhalde herkes giremiyor içeri.
Hayır, şöyle, tabii ki bir gıda e, müessesesinde en önemli özellik hijyen, kalite, sanitasyon son derece önemli. Gıda güvenilirliği son derece önemli. Biz de e, mümkün olduğu süre içerisinde elimizden gelen ve e, standartların uygulamış olduğu sistemleri fabrikamızda uygulatmaya çalışıyoruz. İsterseniz standartlarımız ve uyguladığımız yöntemler hakkında size, size biraz daha bilgi verebilirim. Ustalarımızın e, özellikle hangi ustamızın hangi e, elinin neye yatkınlığına dair bilgiler veren bir tablolarımız var. Her ustamızın hamur açmasından, makine kullanmasından, baklava döşemesinden, dilimlemesinden, yağlama, şerbetleme ve pişirmesine varıncaya kadar ustalarımızın hepsini e, not verdik. Dolayısıyla ustalarımız bu e, notlar neticesinde hem bir sonraki aya, e, aylarda kendilerini geliştirmek için gereken eğitimleri vererek E, ustalarımızın da eğitimini sağlamak zorundayız biz bu anlamda. Evet. Aynı zamanda e, hijyen, sanitasyon, gıda e, temas yüzeylerindeki hijyen sanitasyonla ilgili tepsiler, bıçaklar, e, kutular e, ve kullanmış olduğu bütün yardımcı ekipmanla ilgili bütün e, hijyen nasıl sağlanıyor onları o, e, anlayacakları dilde kullanmış olduğumuz e, sanitasyon malzemeleriyle birlikte dezenfektan, e, yağ sökücülerle birlikte nasıl olacağına dair bilgileri de bu şekilde sunarak onlar da geldikleri anda e, kontrollerini yaparak o şekilde üretime girmeye devam ediyorlar.
Evet, oldukça titiz ve e, ayrıntılı bir şekilde bir hazırlık yapmışsınız. E, ustaları nasıl etkiliyor peki bu?
Tabii ki ilk başta ustalarımız bu şekilde notlarını verdiğimiz süre içerisinde biraz ilk başta yadırgadılar. Ancak bunun kendileri içerisinde bizim için de olumlu bir sonuç ve kendilerinin geliştirilmesi açısından gerekli olduğunu düşündükleri zaman herkes olumlu olarak karşıladı. Her gelen ürünü teker teker kontrolden geçiriyoruz. İsterseniz gelen tedarikçilerimizden gelen ham maddeyle ilgili neler yapıyoruz? Laboratuvarımızda onları göstereyim ki müşterilerimiz kesinlikle bilinçlenmeleri gerekiyor. Ki Ramazan ayına girdiğimiz süre içerisinde de bol bereketli Ramazan ayının bizim için ne kadar değerli olduğunu, almış oldukları ürünlerin de kalitesinin ne kadar istikrarlı olduğunu öğrenmeleri gerekmekte.
Evet, o zaman çıkalım yukarı.
Tabii.
Evet, laboratuvar kısmımıza çıktık Gül Hanım. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun laboratuvarınızda. Ne gibi cihazlar var burada?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Ee, şimdi burada özellikle almış olduğumuz tedarikçilerimizden ürünlerimizi ne şekilde laboratuvarda sonuçlarına bakabiliriz. Onlarla ilgili laboratuvar cihazlarımız var. Numunelerimizi öncelikle tedarikçilerimizden geldiği anda çuvallar veya kutularda gelen ürünlerden numune bazında alıyoruz. Toz şeker, tuz, irmik, e, şek, e, nişasta, e, ceviz, e, fıstık, bütün bu ürünleri aldıktan sonra buraya gelip e, nelerine bakıyoruz ilk önce. Nem cihazımız var burada, rutubetleri. Rutubetler neden önemli? Ee, eğer ki ürünlerde rutubet oranı istenilen standardın üzerinde olursa küflenme, mikrobiyolojik yükün çok fazla olacağından dolayı küflenme ve bakteri miktarının yüksek olması e, ürünümüzün e, hassasiyetini bozmasına neden olmaktadır. Mikrobiyal yükünü arttırmaktadır. Hassas terazilerimiz var. Hassas terazimizde de normalde şeker ve suyu e, kaynatırken özellikle bunlardaki e, gramaj oranları çok, son derece önemli olduğu için biz de burada gereken e, süreyi ona göre kullanıyoruz. Refraktometremiz var. Refraktometremizde e, şeker, yani şurubumuzu hazırlarken içerisindeki kuru madde miktarını ölçüyoruz. Bu neden son derece önemli? Özellikle e, Ramazan ayına girmiş olduğumuz için e, müşterilerimizin e, tatlıları aldıkları takdirde şu boğazını yakan bir e, sıvı, e, hassasiyetle karşılaşırlar. Damağından itibaren boğazını yakan bir durumla karşılaşırlar. Maalesef ki bu sektörde en büyük e, sorunlardan birisi de budur. Çünkü içerisinde uygun olmayan e, bazı şuruplar konarak, e, bazı uygun olmayan, ki biz bunu kullanmıyoruz, niskos şurubunu kullanmıyoruz. Bunları kullanarak e, müşterilerimizde e, özellikle damağın yanmasını sağlamaktadırlar. Su ve şeker oranını belirli bir kaynama derecesinde yaptıkları takdirde kontrollü bir şurup hazırladıkları anda bu e, yakma olayının olmayacağını, ancak birazcık e, ustalık gerektiğinden dolayı, hassasiyet istediğinden dolayı biz de bu e, şartları sağlamamız için ustalarımızı bu şekilde eğitmeyle uğraşıyoruz. Onları bilgilendiriyoruz. Tabii ki e, buraya gelen ürünlerimizde kullanmış olduğumuz alet, ekipman ve personelin hijyenini kontrol edebilmek için swab analizleri de yapıyoruz. Swab analizleriyle de E, normalde etüvümüzü kullanıyoruz ki içerisinde herhangi bir bakteri yükü yok mu belirli besi yerlerinde onları kontrol ediyoruz. Müşterilerimiz gayet bu konuda e, bilinçlendirilmeleri gerekiyor. Çünkü bu sektörde gerçekten e, şurupta çok güzel e, hileler yapılabiliyor. Aynı zamanda tereyağda da, fıstık ve cevizde de otuz liraya da fıstık bulabilirsiniz, elli liraya da fıstık bulabilirsiniz. Tabii ki bunlar e, maliyeti son derece etkilediği için piyasada rekabet e, şartları içerisinde gerçekten oynak bir e, dengesizlik söz konusu.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok önemli ve güzel bilgiler aldık sizden Gül Hanım. Son olarak ne söyleyeceksiniz?
Ramazan ayının bütün değerli müşterilerimize bol kazançlı, bol huzurlu, sağlıklı, e, hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet, biz de şimdi yukarıya çıkıp Yüksel Bey ile sohbetimize devam ediyoruz. Evet, şimdi Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel Aktaş'la birlikteyiz. Yüksel Bey merhaba.
Merhaba Hatice Hanım.
Yüksel Bey, Ramazan'da ilk haftayı geride bıraktık. Peki nasıl başladı sizin için ve nasıl devam ediyor?
E, Ramazan ayı e, Türkiye'de bütün baklavacıların ne oluyor? Harman ayı.
Evet.
Harman ayında da ne yapmamız lazım? Çalışıp çalışıp kaliteli yapıp yapıp böyle para kazanmak lazım. Ama ne var? Görüyorsunuz yüz seksen derece sıcaklıklar var. Bu da Ramazanımızın bereketini artırıyor, artırıyor, artırıyor. Sıcakta artar mı? Artar. Çünkü neden? Ramazan e, öyle bir zamana geliyor ki işlerimizin en düşük zamanına geliyor. Yazın dört ay iş olmazken şimdi Ramazan sayesinde iki aya düşürdük. İki ay iş oluyor, iki ay tatil yapacağız.
Peki en çok hangi tatlı çeşitleri tercih ediliyor Ramazan'da?
E, Ramazan'da nedir? Hafif tatlılarımız. Görüyorsunuz güzelim güzelim cevizli bol güllacımız, sütlü nuriyemiz, harem güzelimiz. Bunlar hafif tatlar oluyor. Hafif olduğuna göre de bu sıcakta bunlara ağırlık vermemiz gerekiyor.
Evet, güllaç dediniz. Güllaç da Ramazan özel olarak çıkıyor herhalde, değil mi? Diğer zamanlarda yok.
Ramazanımıza özel olarak sütlü nuriyemiz Ramazan tatlısı, güllacımız Ramazan tatlısı, haremin güzeli ne oluyor? Ramazan tatlısı olduğuna göre bu ürünler daha ağırlıklı gidiyor hafif olduğu için.
Evet, Ramazan sofralarında yemekten sonra da afiyetle bunları yiyorlar. Evet.
Evet, afiyetle yiyorlar. Artık ne yapmamız lazım? Ramazan'ın birincisi haftasını geride bırakarak Ramazan bayramımızın hazırlıklarını yaparak önümüzü görmemiz lazım.
Peki Yüksel Bey, son olarak Damak Tadı izleyicileriyle neler paylaşmak istersiniz?
Artık baklavacılık sektörü öyle bir sektör ki değerli müşterilerime tekrar tekrar söylüyorum, baklava baklavacıdan alınır.
Pasta pastacıdan alınır. Ona göre artık hiza etmemize gerek yok. Değerli müşterilerimizin Ramazan'ını kutlar, e, hayırlara vesile olmasını diliyorum ve artık e, Cenab-ı Allah'tan hayırlı kazançlar dileyerek iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.